Evet arkadaşlar, Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. altı Temmuz iki bin yirmi iki günlerden çarşamba, Çelebi Mehmet Paşa Camii'nin önünde avlusunda akşam namazını okunmasını beklerken kimler gelmiş? İşte çok değerli arkadaşlarım, e, aynı zamanda Fani Alemde Olunca kanalını takip eden takipçilerimden yurt dışından geldiler, sağ olsunlar, var olsunlar, bizi ziyaret ettiler. Buraya geldiler de bizi ziyaret etmeden de gidecek değillerdi. E, irtibat haline geçtik ve kendilerine şu an beraberiz. Kendileri, kendileri tanısın, olur mu? Hadi bakalım.
Evet. Ben Hasan Efe.
Kimsin kardeşim?
Hasan Efe abi.
Nereden geldi?
Standart. Heh, ben mi? Ben Yozgatlıyım abi.
Hı. Yozgat'tan geldi.
Evet abi. Ben Yozgatlıyım.
<laughs> Yozgat. <laughs> Yurt dışından geldi diyorum.
Yok.
Yurt dışından geldi. <laughs>
Yozgat Spor'dan geliyor.
Yozgatlıyım, Yozgat'ın. <laughs> Hayırdır hemşerim?
<laughs>
Ne var Yozgat?
He? Hemşeriyiz kurban. Bursa, Yozgat aynıdır da.
Evet kardeşim, bazen gülmek gerekiyor.
Evet.
Evet, yanındaki kardeşimizi tanıtsın, tanı, tanıyalım.
Ben eee, Taha Köse, Bayburtluyum. Eee, yurt dışında kalıyorum.
Avust- Avusturya'dan geliyorsunuz.
Avusturya'dan geliyoruz. Evet.
Evet, o geldi oraya.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bu arada kardeşim, önümüz, önümüzdeki hafta bayram. Bayram e, sebebiyle söylemek istediğin çok değerli, çok kıymetli kardeşlerimize ne demek istersin?
Ne demek isterim? Herkesin bayramı mübarek olsun inşallah.
Tüm İslam alemin bayramı mübarek olsun şimdiden.
Evet.
E, tüm insanlığa huzur, bereket getirsin. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu e, zalimin zulmünü durdursun.
Amin.
Mazlumun, mazlumun ahı dinsin.
Amin.
İnsanlar birlik beraberlik içinde, Müslümanlar bir araya gelsin. Şu cami avlusu bizim gibi üç kişiyle olmasın.
Amin.
<laughs> Çok kişiyle olsun inşallah. Çok değerli, çok kıymetli kardeşlerim. Ee, yaklaşık hemen hemen bir aydır e, video yüklemedim. Ee, bazı e, işlerim, güçlerim var. Onlara yoğunlaşmak zorunda kaldım arkadaşlar. <clears throat> Bundan sonra haftada bir gün e, bir, bir video o, çekip göndereceğim ama o günü daha belirlemedim. Bir sonraki videoda düşünüyorum söylemeyi. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Büyüklerimizin ellerini öpüyorum, küçüklerimin gözlerini öpüyorum. Ee, Bursa Çelebi Mehmet Paşa Camii'nin önüne, avlusundan çok değerli arkadaşlarımla beraber vakit geçirdik. Çok güzel bir vakit geçirdik. E şu an ezanı Muhammed'e okunuyor. Duydunuz arkadaşlar. Şimdi biraz Rabbimle vakit geçirelim, değil mi?
Evet baba.
Rabbimizi çağırıyor değerli kardeşlerim. Fani Alemde Olunca kanalı takip eden çok değerli, kıymetli.
Her hafta uzun atıyorum, bu sefer de iki dakika at. Ne olacak?
E, problem olmaz.
Ee.
Çünkü Cenab-ı Allah'ın çağırması her şeyden üstün olduğu için biz gidiyoruz Rabbimizin huzuruna arkadaşlar. Size oradan da Fani Alemde Olunca kanalı takip eden kardeşlerimize dua edeceğiz. Allah'a emanet olun. İmam çok sert bağırdı. Gidelim inşallah, değil mi?
Evet. Bize bağırıyor galiba.
Değil mi? Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.
Aleykümselam.